Welcome to Askıda English. Askıda İngilizce'ye hoş geldin. Nasılsın? Nasıl geçiyor günün? Umarım iyisindir. Günün güzel geçiyordur. Ve umarım bu videoda güzel günün bir parçası olur. Hadi gel bakalım. Bugün Askıda İngilizce'de neler konuşacağız? Takip etmeyi, beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma, olur mu? Bugün sana iki konuda bilgi vermek istedim. Birinci bölümde kendi tecrübelerim, fikirlerim ve yöntemlerim hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. İkinci bölümde ise derslerin nasıl ilerleyeceğine dair bilgi vereceğim. Ve bu şekilde bugünkü videomuzu bitirmiş olacağız. İlk olarak biraz kendi tecrübemden ve şahit olduğum durumlardan bahsetmek istiyorum. Benim Türkçe ve İngilizce ana dilim. Çocukken ikisini de konuşarak öğrendim. Sonra İngilizce gramer okulda öğrendim. Türkçe gramer hiç öğrenmedim. Sadece konuşarak ve okuyarak biliyorum. O yüzden Türkçe gramer anlatamam mesela. Ve bu iki dili de net anlayabilmek bana Türkçedeki ve İngilizce'deki anlamları kıyaslama fırsatı verdi. Ve de öğrencilerimin nerede kaybolduklarını, zorlandıklarını ve nelerin oturmadığını anlamama vesile oldu. Yaklaşık on senedir İngilizce öğretiyorum. Ve son üç dört senedir de Türk öğrencilerim oldu. Bu süreçte hikayelerin ne kadar benzediğini fark ettim. Maalesef ki çoğu öğrencimde İngilizce konusunda çok fazla kaygı, suçluluk, ümitsizlik ve yorgunluk vardı. Yıllardır bu yolda çaba sarf edip öğrencilerimin bir sürü şey öğrenip ama aynı zamanda zihninde bir şeylerin oturmaması çok yorucu gerçekten. Ve yüzlerce defa duyduğum klasik bir cümle vardı. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Ya da siz beni hiçbir şey bilmiyormuş gibi kabul edin, olur mu? Sıfırdan başlayalım. Ama aslında bu kıymetli insanlar yıllarca İngilizce konuşabilmek için çok çaba sarf etmişlerdi. Ve bu süreçte kendi öğrencilerime yardımcı olabilmek için nacizane bir program yaptım. Kendi anladığım, becerebildiğim ve elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Çok güzel yorumlar ve geri bildirimler aldım öğrencilerimden. Ve adım adım cümle kurmaya başladıkça öğrencilerimle çok mutlu olduk. Bu nedenle dersler kendi araştırdığım, öğrendiğim ve uyguladığım bir yöntemde anlatmak istiyorum. Özellikle ben baştan başlamak istiyorum. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Zihnimde her şey çok dağınık diyen öğrencilere faydalı olacağını düşünüyorum. Kendi öğrencilerime nasıl anlatıyorsam o şekilde anlatarak ilerleyeceğim. Bu yöntem mutlak yöntemdir gibi şeyler asla düşünmüyorum. Çünkü bir mutlak yöntem olduğunu da düşünmüyorum. Bir sürü harika öğrenme şekli var. Bu benim kendi yorumum, kendi çabam. Eksiği de olacaktır, hatası da olacaktır ama hepsinden çok faydasının olacağına inandığım için bu yola çıktım. Emeğimi, zamanımı ve tecrübemi askıya astım.
Etkisini çok gördüğüm ve çok güzel geri bildirimler aldığım için de bunu Askıda English olarak paylaşmak istedim. Özel ders alma imkanı, zamanı olmayan bir kişiye bile yardımcı olmak beni çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Bence bu derslerin bir güzel yanı da kendi zamanında ilerlemen, yani kendi hızında ilerleyebilmen ve hiçbir baskı altında kalmadan tekrar tekrar dinleyebilmek. Bu yolculukta inan ki beni çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Hadi başlayalım. Bu bölümde dersler nasıl ilerleyecek sorusunu cevaplayacağım. Öncelikle benim gözlemlediğim kadarıyla İngilizce konuşabilmenin iki ana unsuru var. Birincisi gramer, ikincisi vocabulary yani kelime. Grameri mutfak gereçleri gibi düşünebilirsin. Yani tencere, tava, ocak, fırın, tabak vesaire. Bütün gramerleri bitirdiğinde İngilizce mutfak çeyizin hazır olur. Kelime ise meyve, sebze, yağ, tuz, un, şekerdir. İkisi olmadan lezzetli ve doyurucu bir yemek yapamazsın. Sadece gramer varsa boş boş tencerelere, tavalara bakarız. Sadece kelime varsa salata, çiğ sebze yeriz. Ama ikisi aynı anda olursa çok lezzetli yemekler yapabiliriz. İlk başlarda bu yemekler sade ve basit olacaktır. Sonrasında elimiz alıştıkça ve yaptıkça, ürettikçe hızlanacağız, pratikleşeceğiz ve ustalaşacağız. Mutfak gereçlerini alıp mutfağa koymak hızlı bir süreç. Yani gramer kurallarını öğrenmek daha hızlı bir süreç olacak. Fakat sebzeleri ve meyveleri büyütmek daha uzun sürecek. Çünkü üzülerek bildiriyorum ki İngilizce kelime marketi yok maalesef. Tabii A I ile ileride ne olur bilemeyeceğim. Şimdilik sebzeleri, meyveleri yani İngilizce kelimeleri emek verip büyütüp üretip tüketmeye hazır hale ancak ve ancak sen getirebilirsin. Gramer konusunu birlikte el ele anlayarak, çözerek halledebiliriz. Fakat kelime ezberi konusunda ileride destek videoları gelse de sana düşen bir sorumluluk olacak. Aynı anda ilerlemesi çok güzel olur. Fakat genellikle önce A bir, A iki seviye gramer bitiyor. Sonrasında kelime listesi yetişiyor. Bazen de yetişemiyor ve mutfak eşyaları eskimeye, unutulmaya başlıyor. Ama ümitsizlik yok. Mutfak eşyaları çabuk toparlanır. Yani gramer çok rahat yeniden oturabilir. Yeter ki kelimeler gelişsin, üretilsin ve kalıcı olsun. Buraya hemen bir dipnot eklemek istiyorum. Çok fazla çocuğuma nasıl İngilizce öğretebilirim, ne yapmam gerekiyor diye soru geliyor. Grameri anlayabilecek yaşa gelene kadar bence en güzel şey kelime öğretmektir. Kelime bilen insana gramer verilince çok rahat bir şekilde konuşmaya geçebilir. O yüzden kendi nacizane fikrim, altını çiziyorum, kendi fikrim bu sadece. Kelime öğretin. Tabii ki doğru telaffuz ile olursa harika olur. Elbette bu yavrucağınızın etrafında aktif bir şekilde İngilizce konuşan biri yoksa yapabileceğiniz bir çözüm. Ben de ileride tamamen kelime telaffuzu ile ilgili destek videolarımla yardımcı olmaya çalışacağım bu konuda. Bu tabii ki de senin için de geçerli. Gramer ayıracak vaktin yoksa yapabileceğin en güzel şey kelime ezberi olacaktır.
Şimdi A bir A iki seviyesi bütün gramerleri tek tek işleyeceğim. Fakat bunları rastgele değil, adım adım cümle kurarak, yani her yeni konu cümlemizi büyüterek ilerletecek bizi. Örneğin bu arabadır diye başlayacağız. Sonra bu hızlı arabadır diyeceğiz. Sonra bu hızlı arabayı dün gördüm gibi cümlelerimizi büyüteceğiz. Yani inşaat gibi düşünebilirsin. Önce temeli sağlam atacağız, onu güçlendireceğiz ve temel atmayı çok iyi öğreneceğiz. Sonra sıvası, sonra boyası, sonra dekorasyonlarını ekleyeceğiz. Aslında adım adım gibi görünse de bunlar bir bütün ve sonunda bir duvar oluşacak karşımızda. Ve biz ilerledikçe inşaatı bir eve çevireceğiz. Belki ilk başta basit bir ev olacak ama sonra ilerledikçe daha da güzel detayları olan bir ev olacak. Aslında öğrencilerimin en büyük problemi de bu sanırım. Temeli sağlam olmayan bir duvara sıva yapmak. Daha sıva kurumamışken boya yapmak. Daha alçı kurumamışken dekorasyon asmak. Ve en alttaki temel sağlam olmadığı için yıkılıyor ve ortaya kocaman bir dağınıklık çıkıyor. Aslında orada boya da var, sıva da var, beton da var ama hepsi karışmış bir şekilde yığılıyor. O yüzden anlıyorum çünkü bunları daha önce gördüm ama tekrar üretemiyorum. Çünkü aşamaları o kadar hızlı ya da sırası farklı geçildi ki hepsi bir bütün duvar olamadı hiçbir zaman. Yani alçı var mı diyorum, var diyor. Beton var mı diyorum, var diyor. Boya var mı diyorum, var diyor. Ama helva yiyemiyoruz çünkü bunların hepsi inşaat malzemesi. <laughs> Ama aynı zamanda duvar da olamıyor. Zihinde uçuşuyor hepsi ve bir karmaşaya sebep oluyor. O yüzden bu bir yol ve bu yolda el ele tutuşup bak önce bu, sonra bu, bundan sonra bunu ekle diye ilerleyeceğiz. Ve bu kaynakları topladıktan sonra bir müddet sadece üretmeye harcayacağız. Yani cümle yapacağız, küçük cümleler yapacağız, çeviri yapacağız ve küçük makaleler okuyup tercüme edip kendi fikirlerimizi söyleyebileceğiz inşallah. Ve sonucunda nur topu gibi sağlam İngilizce bir temelimiz olacak. Kendinizi en temel seviyede ifade edebildiğiniz, İngilizcenin sesini duyabildiğiniz ve üzerine daha neler neler inşa edeceğimiz ama bu temel olmadan eklenen her şey kayıp gidecek. Bu dersler bittiğindeki amacım İngilizce'deki temelin mantığıyla birlikte oturmuş olması. Yani ezber kesinlikle değil. Gördüğünüz şeyi ezber olarak değil de üretebilir konumda olman. Yani e, neyi neden yaptığını anlamak ve genel kafa karışıklığının gitmiş olması ve en son olarak da bebek adımları gibi bebek cümleler kurmaya giriş yapmamız. Bu ilk aşama. İlk aşama bittikten sonra diğer aşamalara bakacağız artık. Ama burası en önemli aşama. Burası sağlam olursa inşallah diğer katları da rahat bir şekilde ilerletebilirsin.
Benim için önemli son bir not eklemek istedim. Öğrencilerime dersin en başında söylediğim şeyi seninle de paylaşmak istiyorum. Lütfen kendine şefkatli ol. Hata yapacaksın, eksik kalacak, olmayacak, unutacaksın, utanacaksın. Bunların garantisini veriyorum. Neden mi? Çünkü sen insansın ve insan olmanın en güzel yanlarından biri hata yapabilmek. Ve bu yolda yol arkadaşın olarak sana baştan bu hakkının baki olduğunu hatırlatmak istedim. Hayatın mükemmelliyetçiliği arasında bazen bunu unutuyoruz. Ben de kendime şefkat göstermeyi hatırlatıyorum ara ara. Lütfen sen de kendine şefkat göster. Bir şeyi öğrenmek istediğimde derdim ki kendini bir de beş sene sonra gör. Of, nasıl da güzel olacak. Mesela ben bitkileri ve kedileri çok severim. Videolarda da bol bol göreceğin üzere. İlk başta bitki bakmaya başladığımda o kadar çok bitki öldürdüm ki ve bir yerde dedim ki kendime sen bir bitki katilisin. Sonra on bin saat kuralını öğrendim ve her batırdığımda, her öldürdüğümde dedim ki demek ki on bin saatini henüz tamamlamadın. Ve sen kendini bir de beş sene sonra gör diye şefkat gösterdim kendime. Çünkü beş sene sonraki ben şu andaki bana bakınca eminim aferin sana diyecekti. Ve öyle de oldu. beş sene sürmedi bile. Ben altmış yetmiş bitkiyi yetiştirmeye, komşularımın bitki bakımlarını yapmaya ve bitki konusunda ehil kişi olarak sayılmaya başladım. Ve bitki katili günlerimde pes etseydim bitkilerin mucizesine şahitlik yapıp onlarla bir olmanın hazzını asla yakalayamayacaktım. Tabii bu sürede bir sürü bitki heba oldu ama neyse. O yüzden ne diyoruz? Sen bir de kendini beş sene sonra gör. Mis gibi olacak inşallah. Ayrıca beğenmeyi ve sosyal medyalardan takip etmeyi unutma. Henüz tam yönetemesem de bakacağım bir ara. Bir sonraki videoda İngilizce öğrenmek için neler yapabilirsin anlatacağım. Ve sonra da direkt derslere başlayacağız. Buraya kadar dinlediğin ve vakit ayırdığın için teşekkür ederim. That is all for today. Toodaloo!